Biz beş ortak ticaret yapıyoruz. Sermayelerimiz aynı yüzde, yüzdelerimiz de aynı. Bir ortağımız iş büyüsün diye biraz daha sermaye eklemek istiyor. Biz de ona kardan fazla vermek istiyoruz. Ancak sizden dinlediğimize göre ortaklıklarda başta anlaşılan oran neyse ona göre kar dağıtımı yapıldı. Bu ortağımızın kendi koyduğu parayla ekstra ticaret mi yapmalıyız yoksa kar oranlarını mı değiştirmeliyiz diye sormuşlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Ee, aslında e, söylemimizin belki yanlış anlaşılmasının etkisidir bu tarzda bir sualle muhatap olmamız. E, şirket akdinde akit kurulurken ne anlaşılmışsa bunun devamı gerekir derken o akit devam ettiği müddetçe o konuşulan şartlar devam eder.
Hı hı.
Ancak şirket akdi lazimi olmayan, bağlayıcı olmayan bir akit yapısına sahiptir. Yani bu şu demektir. Akdi oluşturan her iki taraftan biri müstakil olarak karşı taraf razı gelmese bile e, ortaklığı feshetme yetkisine sahiptir.
Hı hı.
Sadece burada bir al-sat söz konusu olabilir. Eğer e, ortada bir ürün varsa, mal varsa, yani sermayeye dönüşülmemişse böylesi bir durumda hissesini ya ortağına satar veyahut da dışarıdaki birine satabilir. Ama eğer ortada para varsa, sermaye varsa sermayesinden hissesi miktarıncasını alır ve oradan ayrılabilir. Dolayısıyla e, ikinci kez bir anlaşma yapmak demek evvelki şirket akdin yapısını devam ettirme mecburiyeti olma anlamı taşımamalıdır.
Hı.
Şimdi evet, insanlar bir araya geldiği zaman ortaklık yapacak olan kimseler ortaya sermaye koyarlar ve bu sermayeyi aktif ticarette kullanırlar ve bu ticaretten elde edilen karı aralarında konuşmuş oldukları şart doğrultusunda taksim ederler. Hanefi mezhebine göre e, karın taksimi sermaye nispetince olma şartı da yoktur.
Evet.
Onu daha önceki programlarımızda dillendirmiştik.
Hı hı.
E, peki bunu e, yaptık, devam ettik. Ancak e, sual eden kardeşimizin de ifade ettiği üzere şirketimizin büyümesi gerekiyor, yatırımımızın artması gerekiyor, sermaye artırımımıza gitmemiz gerekiyor ama ortaklardan her birinin buna bütçesi yetmiyor.
Hı hı.
Ama bir ortak e, kendi şahsi mal varlığıyla ben katkıda bulunayım diyor. Yani sermayemi arttırayım diyor, şirketteki hissemi arttırayım. E, bunun tabii ki sonucu olarak da elbette kârdaki hissesi de artacaktır.
Evet.
Ama biz ilk bunu kurarken işte şu şartlarla yapmıştık, sen şimdi versen de sana fazla veremeyiz demek bu doğru bir şey değil. Çünkü dediğimiz gibi her an yenilebilen bir akit sistemine sahip olduğu için sanki bunlar sıfırdan yeniden bir şirket akdediyorlar.
Hı hı.
E, ki zaten eğer kar taksimi e, sermayelerin nispetince ise birinin sermayesinin artması yine eski o şart doğrultusunda hareket etmek suretiyle e, ser, e, karın da artması olacaktır ki bu da doğal bir olay söz konusudur.
Kâr oranı. Hı hı.
Dolayısıyla bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. Yeter ki sabit bir rakam üzerinde konuşulmasın.
Peki o hı, sabit rakam olmasın.
Yani benim işte hissem neydi? Ee, örneğin burada işte yüzde otuz bir hisseye sahibiydim. Şu anda ekstra bir ilavede bulundum. Benim hissem yüzde otuz beşe arttı. O zaman kardan da yüzde otuz beş e, alırım. yüzde otuz alıyordum daha önceden. Şimdi yüzde otuz beş alırım diyebilir. Veyahut da kendi aralarındaki anlaşmaya göre evet senin hissen burada yüzde otuz beş ama karın yüzde otuz ikisi senin olsun.
Hı hı.
Veya işte yüzde kırk beşi benim olsun şeklinde arz ve taleptir. Yeni bir anlaşmadır. Her iki tarafta ortaklar bu anlaşma üzerine muvaffakat gösterirlerse e, bu anlaştıkları rakam üzerinden şirketi devam ettirme yetkilerine sahip olurlar.